Pes etmişti, bizden kaçamazsın.
Misty eğil. Aa! Evet! Cuma akşamı yemek savaşlarını sen de sevmiyor musun? Aa, dikkat et! Bütün hafta bayatlamış ve çürümüş ha, yiyecekleri ha, biriktiriyoruz ve ha, unicorn geleneğiyle değerlendiriyoruz.
Bundan emin değilim İzi. Sadece izleyebileceğim bir yer var mı?
Çay salonu, senin ev güvenli. Çabuk Misty, hemen buradan kaç. Ben seni korurum. <laughs> Öyle mi? Alın size bunu da ve... Aa! Aa, aa! Ya da üstüm başım turtayla kaplanır. <laughs> Turta. <laughs> Nasıl?
Baba, çabuk. Güvenli değil. Buradan gitmemiz gerekiyor. Bu yemek savaşının durması gerek.
Cuma akşamı yemek savaşlarından hoşlanmadığını mı söylüyorsun? <laughs> Cidden çok değişmişsin. Peki o zaman eğer istediğin buysa bu yemek fırlatma saçmalığına hemen bir son vereceğim.
Hayır baba, bekle. Sakın oraya çıkma.
Dinleyin poniler. Bugünden itibaren ateşkes ilan ediyorum. Bayat lazanyalarınızı bırakın. Çürük muzları da. Oh, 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 oh.
Ya! Hayır. O sadece bu savaşı bitirmeye çalışıyordu. Bu yaşanıyor olamaz. Neden, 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 neden?
Bekle. Bunu gerçekten hatırlamıyor musun sen? Bak kanatlı havada uçuyor. Hmm, iniş yapmaya hazırlanıyor. Hem. Oh.
Oo.
It's the place where love and friendship starts. It's for me, yeah, it's for you, yeah, it's for every critter. Don't be aloof, pick up your hoof and play your part. Just show a little heart. Feeling what I'm feeling, then get up and show me. 'Cause today's not the day for
Bekle, bu geleneği kısrakken benim başlattığımı mı söylemeye çalışıyorsun?
Evet.
Aa, demek öyle. Eğer ben başlattıysam ben son verebilirim.
It's the place where love and friendship starts. It's for me, yeah, it's for you, yeah, it's for every critter. Don't be aloof, pick up your hoof and play your part. Just show a little heart. Feeling what I'm feeling, then get up and show me. 'Cause today's not the day for being lonely. Oh, oh, I'm spreading the love light.
Ee, çürük yumurta. Yelem haftalarca kötü kokacak.
Tatlı intikam. Hiçbir pony benim babamla uğraşamaz.
No doubt about it. Love's in the air, let's shout it. Don't try to hide now, no, don't run from fate. Love's in the air and ooh, it's smelling great. Don't be afraid, it's not too late for a new start. Just show a little heart.
Alın size makarna poniler.
Koca bir porsiyon şuna ne dersin?
Misty, sen harikasın. Yemek savaşı şampiyonu.
Ama bütün bu yiyecekler ne olacak?
Ne, o mu? Aa, onları orman yiyecek. Bak, tüm o çürümüş yiyecekler bir şey için çok iyiler. Gübre. Dizgin koyunun büyümesine yardımcı oluyorlar ve ormanı canlı tutuyorlar.
Yemek savaşı galibine ödül. İntikamımı aldığın için teşekkür ederim.
Cuma akşamı yemek savaşı şampiyonu mu? Bu yönünü kesinlikle hiç görmemiştim. Aa. Aa. İşte bu tam senlik. <laughs>